Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere misafirlerim tarafından çok beğenilen ve herkesin tarifini birebir istediği harika kremalı bir pasta tarifi vermek istiyorum. Hem çikolatalı hem krem şantili, kat kat olan, görseliyle göz dolduran, lezzetiyle de inanın hepinizi çok mutlu edecek şahane tariflerimden biri olacak bu tarif. Ben malzeme listesini ve yapım şeklini aşağıda belirttim. Burada da teker teker sayacağım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Pastamız için öncelikle kekimizi yapmakla başlayacağız. 2 yumurta kullanacağız. 2 yumurtanın içerisine 120 ml ölçüsünde 1 çay bardağı şeker ve 1 paket vanilyayı ilave edip krema kıvamına gelene kadar bir güzel karıştıracağız. Şekerler yumurtanın içerisinde eridiğinde şimdi içerisine sıvı malzemelerimizi ilave edebiliriz. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütü ilave edip tekrar hepsi birbiri içerisinde karışana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Bir elek yardımıyla 1 su bardağı un, 2 tepeleme yemek kaşığı kakao ve 1 paket kabartma tozunu sıvı karışımlarımızın içerisine eleyeceğiz. Bu eleme işlemi çok önemlidir. Kekin pişerken bombelenmesini engelleyecektir. Kabartma tozu her yerine eşit yayılacağı için kabarma her yerinde eşit olacaktır. Keklerinizde eleme işlemini lütfen atlamayın. Yine karıştıracağız ve oldukça cıvık bir kek hamuru elde edeceğiz. Sakın bu kek hamuru cıvık oldu diye korkmayın. İstediğimiz kıvam bu. Gördüğünüz gibi son derece cıvık bir kek hamurumuz oldu. Ben 24'e 24 ölçülerinde kelepçeli bir kalıp kullandım. Ama siz aynı ölçülerde borcam da kullanabilirsiniz. Kalıbımın altına yağlı kağıt serdim ve kek hamurumu döktüm içerisine. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında kürdan testiyle piştiğinden emin olana kadar kekimizi pişireceğiz. Kekimiz piştikten sonra onu soğumaya alalım. O soğurken de biz kekimizi ıslatacağımız çikolatalı sütümüzü yapacağız. Bir çay bardağı sütü ısıtın, kaynatmayın yani ısıtın sadece. Ve içerisine 40 gram çikolatayı ekleyip karıştırarak eritin.
Gördüğünüz gibi çikolatalı sütümüz hazır. Şimdi bir kaşık yardımıyla soğumuş kekin her tarafına bu sütü dökeceğiz. Birdenbire dökmeyin, her yerini eşit şekilde ıslatmayabilir. Kaşıkla videoda gördüğünüz gibi yavaş yavaş dökmenizde fayda var. Kekimizi ıslattıktan sonra şimdi ikinci katmanımızı oluşturacağız. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı soğuk sütle 3-4 dakika kadar çırptım. Şimdi bunu parça parça bu şekilde kekin üzerine döküyorum. Böylece düzeltmesi çok daha kolay olacaktır. Tek bir noktaya dökmeyin. Siz de parça parça dökün krem şantiyi kekin üzerine. Bir spatula yardımıyla veyahut kaşığınızın arkası da olur. Kaşığınızın arkasıyla her yerine gelecek şekilde düzeltin. Bu düzeltme sırasında her yerinin aynı kalınlıkta olmasına da özen gösterin. Onu buzdolabına alın. O soğumaya başlasın, soğusun yani. Biz çikolatalı krem şantimizi yapacağız. Yine bir su bardağı soğuk süt, bir paket krem şanti, bir paket bir yemek kaşığı tepeleme kakao ve 2 yemek kaşığı Nutella'yı 3-4 dakika kadar mikserin yüksek derecesinde çırpın. Videoda tek yemek kaşığı Nutella göründüğüne bakmayın. Ben 2 yemek kaşığı ekledim. Sadece o kısmını göstermedim. Katılaştığında artık çikolatalı krem şantimiz de hazır demektir. Buzdolabında dondurmuş olduğumuz sade krem şantinin üzerine yine bir kaşık yardımıyla parça parça dökerek tüm bu çikolatalı şantiyi kalıbımızın içine koyalım. Tekrar söylüyorum, parça parça dökmemizdeki sebep düzeltirken daha rahat düzeltmektir. Tek bir noktaya dökersek düzeltme işlemi sırasında sade ve kakaolu kısım birbirinin içerisine girebilir. O istediğimiz düz katmanlı görüntüyü elde edemeyiz. Bu şekilde parça parça döktükten sonra yine bir kaşık arkası veyahut spatula ile çok daha kolay düzeltebiliriz. Şimdi üçüncü katımız da hazır. Bunu buzdolabına alalım, soğumaya dursun. Biz de o sırada ganajımızı yapalım. Ganaj yapmak çok basit. Sayfamda birçok yerde gösterdim ganaj yapımını. 200 mililitre kremayı ocağa alın. Isıtın, kaynama noktasına geldiği anda içerisine 200 gram çikolatayı kırarak ekleyin ve karıştırın.
Ben 100 gramı bitter, 100 gramı sütlü olarak kullandım. Siz arzu ettiğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Fakat ganajımızın soğuması gerekir. Sakın ilk sıcağıyla dökmeyin, yoksa krem şantiyi eritecektir. Ganaj hafif soğuyacak ve kıvam alacak. Böylece çok daha pürüzsüz ve şantiye zarar vermeden düzgün bir şekil elde edebiliriz. Soğutup kalınlaştırdığımız ganajı da artık bu bizim dördüncü katmanımız. Tüm kakaolu şantinin üzerine dökelim. Zaten o sıvı olduğu için yayılacaktır. Eğer yayılmıyorsa benim yaptığım gibi bu şekilde kalıbınızı kaldırıp ileri geri hareket ettirerek köşelerine de ganajın gelmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu buzdolabına kaldıralım ve 3-4 saat, tercihen bir gece buzdolabında dinlendirelim. Artık tamamen donmuş olacak. Kalıbımızdan çıkartmak içinse şöyle ince bir bıçağı kalıp ve pastanın etrafına, yani kalıbın kenarlarından dönün. Böylece kolayca pastamız kalıptan çıkmış olacaktır. Ardından kelepçesini açıp çıkarabiliriz. Evet, pastamız hazır gördüğünüz gibi. Net dilimler elde etmek için de bir püf noktası var. Bıçağınızı her kesimde mutlaka temizleyin ve ocakta biraz ısıtın. Böylece dilimleriniz çok daha net olacaktır. Tüm çikolatalı tatlılarınızda bu püf noktasını kullanabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olan arkadaşların ellerine sağlık, yiyecek olanlara afiyetler olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere.